Ben Bulut'u çok seviyorum. Ben Bulut'u çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Fıstık babam, güzel babam. Fıstık Bulut, akıllı Bulut. Güzel oğlum, cici oğlum. Ben babamı çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Bulut, sen babayı seviyor musun? Bir babacığım de, babacığım. Babacığım, babacığım, babacığım. Babacığım, babacığım, babacığım. Babacığım, babacığım, babacığım. Hadi biraz da oyna, biraz da oyna. Bulut. Bulut, sen babayı seviyor musun? Bulut, Bulut, Bulut. Bulut, Bulut, Bulut. Babacığım, babacığım, babacığım. Ben babamı çok seviyorum. Ben de Bulut'u çok seviyorum. Bulut benim fıstık oğlum. Babacığım, babacığım, babacığım. Baba. Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Ben babamı çok seviyorum. Ben babamı çok seviyorum. Fıstık oğlum, güzel oğlum, akıllı oğlum. Bulut, sen babayı seviyor musun? Sen babayı seviyor musun? Baba, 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 baba.